Tokat'ta bir eve düzenlenen operasyon, uyuşturucu yapma düzeneğini ortaya çıkardı. Bir şahsın, yaşadığı evin bir bölümüne, uyuşturucu üretmek için özel ısı ve ışık sistemleri ile kurduğu düzenek ekipleri de şaşırttı. "Evde uyuşturucu böyle mi üretiliyormuş?" diye sordurtan görüntüler, Tokat İl Jandarma Komutanlığı ve KOM Şube Müdürlüğü ekiplerinin, bir eve düzenledikleri uyuşturucu operasyonunda kaydedildi. Düzenlenen operasyon çerçevesinde evde arama yapan ekiplerin dikkatini, odalardan birine kurulan özel ışık ve ısı sistemleri çekti. Sistemi dikkatlice inceleyen ekipler, bunun uyuşturucu madde yapımında kullanılan bitkileri üretmek için kurulmuş, ev tipi bir sera düzeneği olduğunu fark ettiler. Şahsın kurduğu düzenek ile, evinde skunk denilen bitkiden yetiştirdiği tespit edildi. Yapılan detaylı aramada, şahsın evine kurduğu düzenekle yetiştirdiği 16 kök skunk bitkisi, 157 gram kubar esrar, 102 adet kenevir tohumu, 2 adet esrar kullanım aparatı ve 2 adet metamfetamin kullanım aparatı ele geçirildi. Uyuşturucu madde imalathanesine çevrilen eve düzeneği kuran şahıs ve eşi gözaltına alındı.
Şurayı bir çekelim. Tamam. Şöyle. Evet. Şurayı çekelim. Şunu da göstereyim. Şöyle kapak. Şurayı da çekelim. Şurada. Şurada sistemler şöyle. Şu taraftan geçeyim ben. Şimdi çekelim. Şurayı da çekelim.